Arkadaşlar şimdi göstergeç oynuyor, anne buz kırma.
Buz kırma oyunu oynamaya başladık. Efe üstüne bir tane küçük zürafa koymuş. Buzları kıracaklar teyzesiyle birlikte zürafayı kim düşürecek bakalım.
O düşerse cançer.
O düştüğü zaman yanıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi göstergeçimizi gösterelim arkadaşlarımıza.
Burada bir tane göstergeç var. Kuralları nedir teyzesi?
Göstergeç bu beyazlı mavili yere denk gelirse içi beyaz olduğu için beyaz buza vuracağız. Buraya denk gelirse karışık istediğimiz ya beyaz ya maviye vuracağız. Buraya da gelirse maviye vurmamız gerekiyor.
Ve orada bir tane kırmızı işaret var. O nedir?
Buraya da gelirse tamam sen söyle.
Ya ben söyleyeceğim. O hiçbir şey yapma, başka takıma geçiyor.
Evet.
Karşı takımda sıra oluyor öyle olduğu zaman.
Hadi.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi göstergeç bakalım hangisini gösterecek.
Çok heyecanlıyız.
Hangisini?
Hangisi gelecek acaba?
Beyaz. Efe beyaz olacak.
Beyaz geldi Efe'ye. Hadi bakalım kırsın Efe beyazları.
Evet. Hadi.
Bir tane beyaz düşürdü Efe'miz.
Hadi şimdi ben de, ben de sıra. Ben de maviye vuruyorum. Ben de düşürdüm.
Mavi. Hadi bakalım kim düşürecek zürafayı?
Aa, bana geçti. <laughs> Oyun bana geçti.
Kırmızı geldi. Yasak işareti geldi. O yüzden Efe'ye geçti sıra.
Ben yine.
Ay pardon, teyzesine geçti sıra.
Şimdi tekrar maviye vuruyorum.
Ve Efe'de sıra. Hadi bakalım Efe. Çok heyecanlı. Bekliyoruz bakalım kim yenecek diye.
Karışık. Aa, bir tane, bir tane. Efe iki tane düşürdü. Hatta üç tane. <laughs>
Benim bildiğim de o işaret geldiğinde istediği kadar düşürebiliyor, biliyor musun?
Aa.
Ben öyle biliyorum.
Aa.
Hadi şimdi ben çeviriyorum. <gasps> Oyun tekrar Efe'ye geçti. <laughs> Göstergeci.
<laughs> Efe çok şanslı bugün. Hadi bakalım. Ve düşürdü. Efe, çorapların çok güzelmiş bir tane. Ne var onun üzerinde?
Akan.
Akın mı var? Vay.
Bana beyaz geldi. Ben de beyaz buza vuruyorum. Düşürdüm.
Ve oyun neredeyse yarılandı. Bakalım. Vay Efe.
Şimdi ben de mavi geldi. Şuradaki maviye vurayım. Düşmek üzere zaten. Aa, <laughs> ben kaybettim.
Zürafa nerede? Nerede zürafa?
Düştü.
Efe nerede zürafa?
Şimdi başka bir yere koyacağız.
Aa, ee, teyzen, teyzen kaybetti.
Evet ama başka bir yere koyuyor.
Tamam, oyuna devam etmek için mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Zürafa da çok güzelmiş Efe.
Efe sende sıra.
Ve Efe oyuna devam etmek istedi. Şimdi zürafanın yerini değiştirdi.
Aa.
Şimdi ben de
Çekici aldılar ve kim kıracak acaba buzları?
istediğim renge vuracağım Efe'cim.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Şimdi hangisine vursam? Şuna vurayım. Ah, zürafa tekrar düşmek üzere. Hadi sen de göstergeci çevir.
Zürafa bir daha düşerse yanıyorsunuz ona göre.
Beyaz. Aa!
Aa.
Neredeler? Nerede zürafa? Zürafa gitti.
<laughs> Efe oyunu bırakmıyor.
Efe oyunu son damlasına kadar kullanmak istiyor. <laughs> Efe, buz kırma oyunu burada tamamlandı mı?
Evet, bir tane daha yapayım.
Bence şimdi arkadaşlarına neyi göster biliyor musun?
Nereye?
Onları nasıl bütünleştirdiğinizi gösterin. Nasıl birleştiriyorsunuz anlatın
Tamam.
Hadi
bakalım.
Bakın.
gösterelim.
Bakın şimdi.
Ters çeviriyoruz.
Heh. Tamam.
Böyle. Hadi koy sen de.
Öyle mi koyuyorsunuz? Arkasını çevirip.
Evet. Hadi Efe.
Vay, ben bunu bilmiyordum Efe.
Bir daha yapacağız.
Tamam, bir daha yapacağız bakalım.
Hadi bakalım Efe ile diziyoruz.
Ters oldu sanki Efe. Efe ters oldu.
Aa.
Evet. Açık olan kısım yukarı gelecek değil mi oğlum?
Evet, sıkıştırmaya başladık.
Hadi bakalım. Birleştiriyorlar şimdi. Efe yardım ediyor. Değil mi oğlum? Hadi anlat arkadaşlarına nasıl olduğunu. Teyzesi sen de anlatabilirsin.
Siz bunu koyar mısın?
Tabii ki koyarım. Versen bana. Sen bana buzları ver istersen. Ben sıkıştırayım böyle. Olur mu?
Yok, ben sıkıştım.
Hı, tamam. O biraz zor oldu gerçekten de. Evet, bitmek üzere toparlanıyor.
Az kaldı.
Evet.
Kaç tane kaldı?
Efe bir say istersen.
Say bakalım.
iki, üç, dört, beş.
Aa, az kalmış ve tamamladınız galiba.
Bitiyor bitiyor. Bir iki tane kaldı. Efe'cim şimdi bu tarafa çevirelim.
Birleşti mi? Birleşsin bakalım.
Şimdi böyle çevirelim.
Ve çevirdiğimizde ne görüyoruz? Vay, buz kırmalar tamamlanmış.
Ver Efe'cim.
Süper.
Tamam. Böyle oyunumuzu hazırladık.
Şimdi bir daha.
Şimdi nasıl koyuyorsunuz?
Şimdi bir daha.
Bir tane üstüne oyuncak koyuyorsunuz. Oyuncak düşünce mi kaybediliyor?
Hayır, şimdi bir daha.
Şimdi bir daha. Haydi bakalım.
Hı?
Göstergeci çevir.
Şimdi sen.
Benim sıram doğru dedim.
Efe hiç sıraya da ihmal etmiyor. Kimde sıraysa onun yapmasını istiyor.
Evet, ben düşürdüm. Sıra sende.
Ve teyze annesi düşürdü bir tanesini.
Mavi.
Ya sen söyle bir.
<laughs> Tamam. Şimdi ben çeviriyorum. Mavi geldi bana.
Şimdi mavi gelmiş. Hadi bakalım.
Şimdi Efe'de sıra.
Birinci turu kim yenmişti?
Ben söyleyeyim.
<laughs> Sanırım.
Sanırım.
<laughs> Ben sanırım.
Bence sen değil sanırım.
Ben.
Teyze annen sanırım.
Ha?
Ben söyleyeyim.
Ben ya da ben sanırım.
Ben ben.
<laughs> Ya da ben sanırım. Hadi ben yenmiş olayım Efe.
Aa.
Aa, Efe arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin?
Tamam.
Haydi.
Kukulella baba çeçeşler. Nasılsınız? Hadi baba yaşasınlar. Abone olmayı unutmayın. Baba yaşasınlar.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İzlemeye devam edin bizi.
Kukule ne demek?
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Kukule ne demek?